Bugün yepyeni Roblox ama Toilet Tower Defense videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Toilet Tower Defense'e giriyoruz. Aranızda oynayan varsa bana pet falan atsınlar. Pet atınca
Anneninkini alacağım sana da söyleyeceğim.
şey kralını belirleyeceğiz.
Annenin telefonu şey yüklendi mi? PS baktın mı?
En yüksek
Değil mi?
en iyi peti atan kazanır diye bir yarışma yapacağız. Onu nasıl yapacağız abi, karşılaşamayız falan diyenler olursa da. Şurada post office var. Post office'ten geleceksiniz. Adımı yazacaksınız. Adım şöyle yazılıyor. Yazıp bana pet atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben maça giriyorum. Kardeşim gelecek mi onu bilmiyorum.
Gireceğim de. Bir bekle. Moda mı gireceğiz?
Hı hı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Palm Paradise'e gidiyorum İbrahim, sen de gel.
Sen şu an girme, bekle bir.
Arkadaşlar İbrahim'i bekliyoruz. Nerede? Aha bak İboşki burada. İbrahim'e de pet atabilirsiniz. İboşki 81 88 yazarak.
Tamam, ben de oyun ekranı geldi.
Onda şu an oyun ekranı gelmedi. Onda hala gelmedi arkadaşlar. Ama hala karşımda kendisi İboşki. İboşki, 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 İbo, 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 pilot, İbo, pilot, İbo, pilot, İbo, pilot, İbo, pilot, İbo, pilot.
İbrahim gelmeyecek galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar o yemek yemek istemiyor. O yemek yemek istemiyor.
Petleri böyle çöp.
Ya.
Bağırma bağırma.
Bir tane
Olmaz. Çünkü bende de can.
Ne yapalım?
Tek tek kişilere istek atıp video dokunuyor. Bu ne lan? F, H, C, H, N, H, M, H. Bu ne? Kim atıyor lan bana istek? Dibi de fındık sindirecek İbrahim.
Git.
Icardi minyon mu? Adamın isme bak lan. Icardi minyon. Icardi.
Icardi Ismo. Icardi Ismo.
Hayır, Icardi 99 81 99 Ronaldo.
Bu ne?
Bu ne? Oy.
Ay,
Ne? Bir tane. Ne yapayım oğlum?
Ben yapayım oğlum.
Sana sadece şunu veririm.
Ben bir tek bana veriyorum.
Böyle eşit anasını satayım. Bu ne ya?
Hayır.
Yürü git. 3 elmasa da verilir mi o ya?
Oha.
Arkadaşlar manyamış bunlar ya. İbrahim sana kutu mu gelmiş?
Geldi.
Ne çıkacak acaba?
Patlattım.
İnanamıyorum.
Hadi. Belki.
Arkadaşlar.
Şaka şaka gidiyor.
Şimdi ben gidiyorum. İbrahim gelir mi acaba? İbrahim Palm Paradise'a gel canım. Gülüm gülüm. Gülüşlerine hayranım. Lan şu taraftan gelsene.
Ben bakıyorum kesin.
Galip döndüm ha.
Arkadaşlar Allah rızası için bana pet.
İbo nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar maalesef bana pet atın. Zaten farklıyım. Arkadaşlar ben
Ben Palm Paradise'a giriyorum valla. Sen yükseleceksen. Hadi 6, 5, 4, 3, 2, 1.
hadi.
Yes!
Oha! <laughs> Arkadaşlar çocuk girmek için canını feda etti. Buna bir like.
Evet arkadaşlar. Bak süsleri koymuyoruz. Ne yapın diye atıyoruz? Yer.
Abone olun diye atıyoruz.
Bir de yer.
Yakında FIFA videoları da gelecek.
Aha.
Kutu açılımı.
Aha.
Oo arkadaşlar ben bu moda girmeyeli değişmiş.
Biz parada
Ben Nightmare yaptım.
ne yapmaya derken Enes mi?
Ne Nightmare var?
Enes yani.
Aha.
Yap yap Enes. Yoksa Enes'in bir düşmanı.
Dolayısıyla ben yolundan şafağıma güzeldir seni sevmek.
Ben şurada biraz oturayım, çekeyim aslında.
Yalan değil düşman gibi affedilmek günah gibi seni sevmek yalan değil doldum gözyaşlarıyla. Aslında bak şunu şöyle bir koysam, şu tarafa daha yaklaştırsam veya şöyle tam ortaya koysam arkadaşlar. Oo arkadaşlar şuna bak, bu buraya dizmiş üçlü. Şimdi bıraklar çok. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradan şuraya atlayacağım. Ondan ağacın tepesine atlayacağım. Ağacın tepesinden dışarı Aa yapamadım. Ben normalde hep yapıyordum. Heh, tamam oldu. Bakın buradan aşağı atlarsam ölürüm. Arkadaşlar bakın oyunun dışı da böyle yani. Ne yapacaksanız yapın. Bu hileyi birilerine anlatabilirsiniz. Kesinlikle anlatın. Saklambaç falan oynayacaksınız. Böyle gelin buralara. Sonra gelin şu taşa maşa çıkın. Taştan yukarı gidin.
Oha.
Alın arkadaşlar bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın. Yani oynayanlarınız varsa bu bilgiyi de
Abi şey geldi kırmızı.
ne
Acan. Acan niye geldi?
Bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın yani, karışmam. Bakın. Ben şu an dünyanın en üstündeyim.
Şimdi oradan çatıya atla.
Buradan da çatıya atlayıp saklanabilirsiniz mesela. Çatı değil de bak. Gelin şuraya, şuradan saklanın. Arkadaşınız saklambaç oynarken asla sizi bulamayacak. Bakın arkadaşlar geri düştüm aşağı. Bilerek attım da gerçi.
Tekrarlar olabilir. Eğer doğru bilgileri uyabiliyorsa gayet kolay bir şekilde ve güvenli bir şekilde
Şimdi bloğumuzu koyalım hemen.
Programın formatına göre
Bu koyduk mu ilk 5-6 level rahatız.
Hı hı.
Alırız biz onu. Tamam. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru tekrar çıkayım ben. Tık. Tık. Şu ağaca atlayamadık ya. Tüh. Ona da atlayabilseydik tam bir şey olurdu. Daha güzel olurdu. Tamam. Ben çıktım. Ben gezeceğim İbrahim. Para kasılıyorum hem de. Gezerken. Oha arkadaşlar. Burada kaldım. Yok, şaka yaptım. Kalır mıyım orada arkadaşlar? Şimdi şunu şöyle yapacağız. Şunu şöyle çık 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 çık. Çık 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 bitmiş. Bak buradan aşağı atlayıp intihar da edebilirsin. İntihar ediyor. Aa, evin çatısı açıktı lan. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Oyun hatası. Az önce evin çatısı açıktı, şimdi kapandı. Bakın ev var gibi gözüküyor ama ev yok. Hoş değil bu. Şimdi arkadaşlar ben çatıya çıktım. Buradan İbrahim'lere isteyeceğim. Ah. Oğlum, harita çok büyük. Şuna bak. Ben sulu yerlere de gideceğim. Suya atlayacağım. Bakın şurada bile su var.
Ben gideceğim.
Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar ben sokaktayım. Yürüyorum. Buradan ben kaldım arkadaşlar.
Abi nereden çıktın?
Burada çıkışım yok. Yani mecbur öleceğim. Yani çıkacak yer yok. Veya içeri girecek bir yer yok. Atladım aşağıya.
Abi gelmezsen bana.
Arkadaşlar ben geldim. Şimdi ben bunu 1800'e basacağım yakında. Şu an param yok o kadar. Arkadaşlar şu tarafta su var. Su ne işe yarıyor? Hiçbir işe. Direkt aşağı düşüyorsunuz suda. Hatta burada direkt düşüyorsunuz. Suda düşüyorsunuz. Bakın. Bakın suda da düşmüyorsunuz. Suda yürülüyor. Buraya pet bile koyuluyor. Bak şuraya pet bile koyabilirsiniz. Bakın pet. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya kolay geçeriz ya. Çok kolay geçeceğiz. Basayım ben şunu. Hadi arkadaşlar.
Unutmuyorum.
Bye bye.
Ay.